Merhaba arkadaşlar. Sınava karşı 14 altın bilgi serimizde ki coğrafyada dikkat edelim kısmında 8.siyle devam ediyoruz. Karaman, Dağlıç, Sakız, Kıvırcık, Karayaka, Merinos ülkemizde beslenen önemli koyun türlerini oluşturmaktadır. Bunun yanında baktığımızda dağlıç dediğimiz Türkiye'de oldukça yaygın olan, yine kıvırcık oldukça yaygın olan türlerdir. Birçok bölgede görülebilir. Sakız Ege'de özellikle dikkate alınan bir tür. Bunun yanında Karaman dediğimiz İç Anadolu'da, Merinos dediğimiz özellikle Bursa, Eskişehir çevresinde dikkate alınan türler arasında gelmektedir. Koyun bozkır bitki örtüsüne uyum göstermiş bir hayvandır. Bu nedenle ülkemizde iç kesimlerde daha çok beslenmekle birlikte daha yaygın olan türler arasında yer almaktadır. Kıl keçisi ise koyuna göre daha dağlık, engebeli arazilerde yaşayabilen, o alanlara tırmanabilen bir hayvandır. Çalılık alanlar kıl keçisi besiciliğine daha elverişlidir. Bu nedenle ülkemizde kıl keçisi daha çok maki alanlarında görülmekte ya da beslenmektedir. Yaz yağışı alan Kuzeydoğu Anadolu, özellikle Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde mera hayvancılığına dayalı sığır yetiştiriciliği gelişmiştir. Besi hayvancılığı ise modern yöntemlerle yapılmakta olup bu tür hayvancılık daha çok tüketim merkezlerine yakın, büyük şehirlere yakın alanlarda gelişmiştir. İklim koşulları ve bitki örtüsü sığır besiciliğine elverişli olmayan Konya'da sığır sayısının fazla olmasının, ki sığır sayısında birinci sırada geliyor Konya. Nedeni burada besi hayvancılığının gelişmiş olmasıdır ki burada özellikle yem sanayisinde kullanılan şeker pancarı, arpa gibi yem kısmında dikkate alınan bazı tarım ürünlerinde katkısı büyüktür. Türkiye'de bitki çeşidinin fazla ve bu bitkilerin önemli bir kısmının endemik olması, ki 3'te 1'i endemikti, ülkemizde arıcılığın gelişmesini sağlamış. Çam, ayçiçeği, pamuk, turunçgiller, kestane, kekik, adaçayı, geven ve yabani bitkiler arıcılığa elverişli bitkilerin başında geliyor. Bitkilerin çiçek açma dönemleri ülkemizin her yöresinde farklılık gösteriyor. Bu yüzden Türkiye'de göçebe arıcılık, göçebe dediğimiz tabii gezgin arıcılık olarak da nitelendiriliyor. Gelişmesine neden olmuş. Göçebe arıcılık yapanlar kış dönemini kıyılarda geçirmekte, baharla birlikte ülkemizin dört bir yanına dağılmaktadır. Bu da birçok bitkiden yararlandığı için arı hem üretimi hem de kaliteyi arttırmaktadır. İpek böceği olgunlaşınca kelebeğe dönen bir tırtıl türüdür. Bu böcek dut yapraklarıyla beslenir. Kelebeğe dönüşmeden önce ipekten ördüğü kozasının ekonomik değeri yüksektir. Ki doğal ipeğin pahalı olması ve suni ipeğin daha kolay, daha ucuza mal edilmesi doğal üretimi ya da yaş koza üretimini azaltmıştır. Tavuk besiciliği daha çok büyük tüketim merkezlerine yakın yerlerde gelişmiştir.
Yüksek oranda oksijen içeren serin sular, çok sayıda akarsuyun taşıdığı bol miktarda plankton, Karadeniz'in balık miktarı bakımından zengin olmasını sağlamıştır. Bu nedenle ülkemizde en fazla avlanan balığı özellikle Karadeniz'de kıyı kesiminde dikkate alıyoruz. Özellikle Doğu Karadeniz burada ön plana çıkmakta. Balıkların göç yolları üzerinde bulunan boğazlar ile Marmara ve Ege denizleri Karadeniz'den sonra en fazla balık avlanan yerlerdir. Kıyı balıkçılığında arkadaşlar Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz şeklinde yukarıdan aşağı doğru bir sıralama yapılabilir. İnci kefali Van Gölü'ne özgü endemik bir türdür. İç sularda en fazla balık elde edilen iller Van, Balıkesir, Bursa ve Adana'dır. Balık yetiştirme işlemine kültür balıkçılığı adı verilir. Kültür balıkçılığı denizlerde, göllerde, akarsularda ve özel hazırlanmış havuzlarda yapılır. İzmir, Muğla, Aydın denizlerde en çok balık yetiştirilen balık çiftliklerinin bulunduğu alanlardır ki biz o alanlara dalyan dediğimiz yerleşme adını veriyorduk. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.